Tekrardan merhabalar dostlar. Sıradaki durağımız ise Karain Mağarası. Buraya gelmeyi planlayan arkadaşları başta bir uyarmak isteriz. Deniz seviyesinden yaklaşık 450 metre yükseklikte bulunan bu mağaraya gelmek için yaklaşık 500 basamaklı bir merdiven çıkmak zorundasınız. Termesos'a gitmek için gereken dar patika yolu düşündükten sonra aslında epey kolay bir yolculuk. Doğal yollarla oluşan bu mağara Türkiye'de bulunan ve içinde insan yaşayan en büyük mağaradır. Günümüzden yaklaşık 500 bin yıl öncesine dayanan tarihiyle insanı hayretlere düşürmektedir. Klasik dönemde ise adak adama yeri olarak kullanılan bu mağara tapınak işlevi görmüştür. Antik Roma dönemine kadar kullanıldığını da mağaranın dış cephesinde bulunan yazıtlardan anlayabiliyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.